Merhabalar, Masum Gök ile birlikteyiz. Masum Gök ile bugün yeni nesil çetelerden Ay grubunu konuşacağız. Ay grubunun ile ilgili bir iddianame hazırlandı. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlandı bu iddianame. Bu iddianamenin içerisinde hem Ay grubunun, Ay grubu çetesinin nasıl bir örgüt yapısına sahip olduğu anlatılıyor. Hem eylemleri anlatılıyor, hem de çatışmalı olduğu gruplar anlatılıyor. Masum Gök de bu iddianameyi okudu. Ay Çetesi ile ilgili hazırlanan iddianameyi okudu ve onun içinden haberler de çıkardı. İlginç manşetler de var aslında. Bugünün Türkiye'sinde sık karşılaşılan bir şey olmaya başladı. Fakat bir emniyet mensubunun Ay grubuyla ilişkili olduğu, hatta iddianamede örgüt üyelerinden olduğu ortaya çıktı. Bu yayınımızda yeni nesil çetelerden Ay grubunun röntgenini çekeceğiz. Hem Ay grubu faaliyetlerini konuşacağız. Hem Ay grubunun nerelerde hakim olduğunu, hangi ilçelerde hakim olduğunu, hem örgütün şemasına dair bir içerik hazırlayacağız. Genel olarak böyle. Masum, hoş geldin.
Hoş bulduk Ersin.
Masum, istersen iddianamenin en önemli manşetlerinden birinden başlayalım. Sen yazdın ilk. Bir komiser sanırım Ay grubu içerisinde iddianamede yer alıyor. Buna ilişkin ayrıntıları anlatır mısın?
Şimdi oraya gelmeden hemen bir iddianamenin ilgili teknik bilgi verelim. Kaç sanık var, şüpheli var daha doğrusu. İddianamede Ay çetesi, Ay grubu dediğimiz yapıyla alakalı 65 Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede 65 tane şüpheli yer alıyor. 158 sayfalık bir iddianame. Ama şunu da belirtelim, Ay grubuyla, Ay çetesiyle ilgili tek iddianame, tek dosya bu değil.
Evet.
Hem Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nda, daha doğrusu Anadolu Adliyesi'nde görülen bir dava var. Hem Küçükçekmece Adliyesi'nde görülen Ay grubuyla alakalı başka bir dava var. Bu da onlardan biri ve daha kapsamlısı diyebiliriz. Şimdi normalde biz diğer organize suç örgütlerinde emniyette olan ilişkilerine dair birçok şey çıkmıştı. Bildiğimiz klasik suç örgütleriyle alakalı. İşte emniyet müdürleri, polisler falan vardı. Şimdi yeni nesil çetelerde de artık emniyet bağlantılarını görmeye başladık. Mesela Daltonlar'da şey vardı, bir emekli olmuş bir polis bunların şoförlüğünü falan yapıyordu. Bir yerlere ulaştırma işlerini. Şimdi burada da ilk defa bu kadar üst düzey bir emniyet mensubu görüyoruz Ay Çetesi'nin iddianamesinde. Serkan Yardımcı. İddianameye göre Muhammed Ay, Abdurrahman Ay'ın, çete lideri olan Abdurrahman Ay'ın kardeşi, aynı zamanda da örgüt yöneticisi. Bu firar durumdayken Serkan Yardımcı bunun bir yerlere getirilmesini, götürülmesini sağlıyor. Çevirmelere takılmamak için. İddianamedeki iddia bu. Şimdi şöyle bir durum var. Kendisi Taksim polis amirliğinde, karakolunda görev yapıyor. Daha önce Asayiş Gaspro'daymış, sonra buraya geçmiş. Ve bir ihbar geliyor organize şubeye. İşte Serkan Yardımcı Muhammed Ay'ın şoförlüğünü yapmaktadır diye. Sonra emniyet bir çalışma başlatıyor. Yaptığı çalışmada şu tespit ediliyor. Muhammed Ay'ı firar durumdayken Tekirdağ'dan İstanbul'a getiriyor. Aynı zamanda Muhammed Ay'ı Sapanca'ya götürüyor, Sapanca'dan getiriyor ve Muhammed Ay'ın Esenyurt'ta yakalandığı evde birçok defa Serkan Yardımcı baz veriyor, sinyal veriyor. Muhammed Ay yakalandıktan sonra 27 Ocak'ta daha sonra da Serkan Yardımcı tutuklanıyor. Gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Ve Serkan Yardımcı ifadesinde Muhammed Ay'ı tanıdığını söylüyor. Ama şöyle söylüyor. Ben diyor onu diyor Muhammed Ay olarak değil, Murat isminde biri olarak tanıyordum. Çok beyefendi bir adamdı. Konuşkan biriydi. İşte galeride tanıştıklarını söylüyor. Beraber diyor içkili ortamlara da gitmişler, mekanlara da gitmişler. Sapanca'ya gittiğini söylüyor ama ben diyor onu götürmedim diyor. Sevgilimle gittim diyor. Hatırlamıyorum diyor. Tekirdağ'da yine onu aldık diyor. Ben onu Murat olarak biliyordum diyor. İşte içkili bir restorana gittik. Orada içtik tarzında bir ifadesi var. Baz verdiği evle alakalı da ben diyor oraya diyor alkol almaya gitmişimdir diyor.
Şimdi bir komiserin bu kadar yakın arkadaş olduğu birinin kimliğini bilmeme ihtimali sanırım düşük yani. Bu hayatın olağan akışında çok olacak şeyler değil.
Evet, bence.
Ve bu kadar birlikte vakit geçirdi. Hatta şoförlüğe varan iddialarda bulunuldu. Hele ki bu ismin kamuoyuna mal olmuş bir çetenin liderlerinden birinin olması, bir komiserin onu tanımıyor olma ihtimali çok düşük. Aslında burada şöyle bir şey de var. Bu gibi olaylar, Susurluk aslında bunun belki büyük versiyonu diyebiliriz. Fakat 90'lı yıllarda olduğunda büyük bir sansasyon yaratıyor, değil mi? Yani aslında emniyet ile çete ilişkisinden, yani bir komiser ile bir çetenin ilişkisinden bahsediyoruz. Yani mafya emniyet ilişkisi 90'lı yıllarda bu gibi olaylar kamuoyuna geldiğinde büyük bir sansasyon yaratıyordu. Fakat bugün kanıksanmış bir durum da sanırım söz konusu. Sürekli böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
Ya doğru, evet, çünkü bu da şey artık o toplumsal yozlaşma ve çürümeyle alakalı bir şey. Artık herkes alışmış gibi bu durumlara. Şimdi mesela burada ilginç bir şey daha var. Bir hayat hikayesi anlamında Muhammed Ay'ın. Muhammed Ay 2004'te, Muhammed Ay 78 doğumlu bildiğim kadarıyla. 75 veya 78 olması gerekiyor. Aslında suç örgütünün lideri Muhammed Ay.
Abdurrahman Ay da yani beraber yürütüyorlar diyelim. Muhammed Ay 2004'te Adana'da, şimdi Halil Ay kısmına da geleceğiz. Onu da konuşuruz. Kardeşiyle haberleri de konu olan bir olay. Biri kız kardeşiyle birlikte oluyor. Sevgilisi. Gidiyor bunu öldürüyor adamı. Ve Muhammed Ay 2008 yılına kadar firar durumda cinayetten. İlginç, o dönem CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın bir etkinliği, cinayet masası bunu araştırıyor falan filan. Bakırköy'de bir açılış yapıyor Deniz Baykal, o da saklanırken oraya giriyor. Orada polisler bunu alıyorlar, yakalıyorlar 2008 yılında. Hatta babaların bir diğer kardeşi de babalarını öldürüyor Muhammed Ay'ın. Kendilerini işkence, dövdükleri ve işkence yaptığı için. Öyle bir durum var ya, öyle bir aile ortamı var. İşte daha sonra işte İstanbul, Adana buralarda bu suç faaliyetlerinin içerisine giriyorlar.
Burada biraz klasik mafyadan ayrılıyor. Şimdi iddianameye baktığımızda iddianamede aslında kardeşlerin, kuzenlerin örgüt lideri ve örgüt yöneticisi olduğunu gösteriyoruz. Aysoy isimli birçok isim bulunuyor.
Evet. Evet.
Bunlardan birisi de yani klasik mafyada çok fazla aile üyeleri ya da bizim Türkiye'deki uyuşturucu baronlarında çok fazla aile üyeleri bu işlere dahil edilmiyordu aslında, değil mi? Yani biraz aile uzak tutuyordu. Fakat yeni nesilde aile üyeleri de örgütün üst noktalarında yer alabiliyor. Burada o isimlerden birine gelmek istiyorum. Halil Ay. Halil Ay olayı Türkiye'de kamuoyuna yansımış ve kamuoyunda bir süre, bir dönem gündem olmuştu. O da şuydu. Halil Ay'a bir suikast girişiminde bulunuldu. Bu suikast girişimini düzenleyen Daltonlardı. Daltonlar çete Ay'ın aracına bir, hatta kara melek miydi?
Evet, sosyal medya fenomeni mi diyelim ne işte.
Influencer mi? Sosyal medya fenomeni.
Yani işte evet.
Orada Can Dalton'un sevgilisi olduğu iddia edilen bir isim vardı. Araçlarına bir GPS takıyorlardı. Sonrasında Halil Ay'ı takip ediyorlardı. Haliç'te 2023 yılı olması gerekiyor. 2023 yılında motorlu suikastçiler, Daltonlar üyesi motorlu suikastçiler bir suikast düzenlediler. Fakat oradan Halil Ay kurtuldu, kaçtı ve kurtuldu. Fakat araçtaki Cumali Aslan hayatını kaybetti. Burada gün doğmuşlarla husumetinden kaynaklı olabileceği iddia ediliyor. Burada şunu biraz açmanı istiyorum. O Halil Ay Haliç'te kurtulsa da Fransa'da bir suikast sonucu hayatını kaybediyor. Buna ilişkin, bu Halil Ay'a ve suikast girişimine ilişkin neler söylemek istersin?
Şimdi şöyle bu Halil Ay ya da Ay çetesi aslında Halil Ay'ın lider.
Lideri.
Ya tam aslında orada benim anladığım tam Halil Ay lider değil.
Hı.
Yani orada biraz da hani aile bir bağ olduğu için Anladığım kadarıyla daha çok Muhammed Ay, hani yaş olarak da büyük. Abdurrahman da şeyden, Halil Ay'dan büyük. Çünkü Halil Ay 1993 doğumlu.
Halil 89 doğumlu.
89 mu? Pardon.
89 doğumlu.
Yani benim anladığım orada Muhammed Ay esas olarak
Muhammed Ay 90'lı olması gerekiyor.
yok. Muhammed Ay işte 78 daha büyük.
Ha, pardon. Evet. Abdurrahman'ı karıştırdım.
Abdurrahman 90'lı.
Evet.
Anladığım kadarıyla Muhammed Ay esas olarak hani o ailenin abilik yapan ya da abisi diyelim ama hani ortak bir şey var. Karar mekanizması da olabilir iddianameden anladığım kadarıyla. Şimdi Halil Ay olayı, tabii Halil Ay daha böyle popüler bir figür. Hani sosyal medyayı daha çok kullanan, işte bu hani Adana 01 dizisi vardı, oradaki oyuncularla sosyal medyada videolar çeken, daha ön planda görünen bir tipti. O Haliç olayında da Daltonlarla bunların yaşadığı çatışmanın nedeni şu, iddianameleri de yansıdığı için Gündoğmuş çetesiyle bir uyuşturucu parası alıp verme olayı yaşanıyor. Halil Ay'a veriyorlar. Halil Ay bunu yakalatıyor. Bunlar diğer Gündoğmuşlar parayı istiyor. Bu Halil Ay bunlara küfür ediyor. Sonra Gündoğmuş çetesi de Daltonlardan yardım istiyor. Halil Ay da daha doğrusu Halil Ay grubunun da Ay çetesinin ittifak yaptığı Anacurlar grubu. Gündoğmuşlar Anacurlar grubunun Kağıthane bölgesinde bir rant paylaşımı var. Ve daha sonra Gündoğmuşlar dediğim gibi Daltonlarla ittifak yapıyor. Daltonlar da Ocak 2023'te Haliç'te bir suikast girişiminde bulunuyor. Buradan Halil Ay sağ kurtuluyor. Cumali Aslan orada öldürülüyor. Halil Ay daha sonra ne yapıyor? Fransa'ya kaçıyor. Ağustos 2023'te de Fransa'da öldürülüyor.
Paris'te.
Yok, bir başka bir kent, yani kırsal bir kentte öldürülüyor.
Evet, bu çatışmayı biraz açmanı isteyeceğim şimdi senden.
Şimdi burada şu var.
Evet.
Şimdi çeteler arasında da büyük bir hızla değişen bir ittifak ilişkisi var. Yani şimdi Daltonlar Gündoğmuşlarla ittifak halinde, Halil Ay grubu Anacurlar, Casper'larla ittifak halinde. Mesela ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi burada Rasim Beşkaya var. İddianamede de hemen söyleyeyim ismini yanlış. Rasim Beşkaya, evet. Rasim Beşkaya daha önceden bir firar geziyor. Bir kasten adam öldürme olayında. Bodrum'dan yurt dışına kaçarken yakalanıyor. Ama mesela Rasim Beşkaya bu iddianamede Ay çetesinin şeyinden, örgüt üyelerinden gösteriliyor. Ama o Bodrum'dan yurt dışına kaçarken yakalanırken arandığı suç da Casper'lardan. Yani öyle bir ilişki ağı da var.
Ya örgütler arası geçişler olabilir.
Tabii tabii. Bir geçişler, aslında geçiş de değil. Şöyle diyelim. Diyelim ki A çetesinin bir Bir yerde eylem yapacak ya da işte suikast buna benzer ya da bir suç işleyecek. İhtiyaç olduğunda ittifak yaptığı çeteden elemanlar onlara destek için de gidiyor. Öyle olunca da o hani o çeteden de aranıyor eğer belirgin bir profil ortaya çıkarsa, yakalanmadıysa. Şimdi öyle bir durumda var. Yani girift ilişki mesela Red Kit'lerle Halil Ay grubu ittifak halinde. Kime karşı ittifak halinde? Daltonlara. Daltonlar dediğim gibi işte kimle ittifak halindeydi? Barış Boyun grubuyla bir ara beraber çalıştılar. Sonra Gündoğmuş grubuyla ittifak halinde oldular. Böyle bir girift ve ittifakların hızlıca değiştiği bir yeni nesil çetelerde böyle bir durum da var.
Peki şöyle bir şeye rastladım Masum iddianamede. Ay grubunun klasik mafyadan birileriyle bağlantısı var mı? Bir ilişki var mı somut?
Ya şimdi orada ilginç. Yani mesela bu çiçek bar sahibinin kurşunlanma olayı. Sezai Gülmez. Burada çiçek barın sahibi Balıklı Rum Hastanesi'ni, mülkü onlara ait. İşte 1,5 kat kaçak oluyor. Ve bu kaçak yayında kaçak bina ile ilgili görüşmeyle ilgili, ruhsat işiyle ilgili Balıklı Rum Vakfı'na görüşmeye gidiyor. Görüşmeye gittiğinde Sezai Gülmez'e bir suikast girişiminde bulunuyor. Oradan sağ kurtuluyor Sezai Gülmez. Sezai Gülmez ifadesinde bana suikast girişimi yapmak isteyenler diyor Sarallar grubu diyor. Sarallar grubu diyor. Ben bunu diyor bunlardan şikayetçiyim diyor. İsimler veriyor falan filan. Ama mesela iddianameye bakıyoruz. Ay Çetesi ile alakalı. Sezai Gülmez'e orada operasyonda bulunanlar Ay Çetesi mensupları. Ve eylemde bir eylemden birisi Sezai Gülmez. Şimdi böyle bir durumda var. Mesela şeyde görmüştük. Yani yeni nesil mesela şeylerde hatırlar Barış Boyun şeyinde. Barış Boyun'da aslında İtalya'dan Alaaddin Saral'ın fabrikasına, Silivri'deki fabrika, Çorlu'daki fabrikaya mesela bir silahlı bir eylem yaparken yakalanmıştı.
Çorlu. Tabii son anda engellendi o saldırı.
Evet, son anda engellenmişti. Orada da mesela öyle bir durum var. Burada da bakıyoruz. Sezai Gülmez diyor ki ben Sarallar'dan şikayetçiyim diyor. Onlar bana yaptı. Ama iddianamede Ay Çetesi'ni görüyoruz.
Ay Çetesi üyeleri var diyorsun. Evet, bu peki Ay Çetesi iddianamesinde bunların Ay grubunun hakim olduğu ya da hakim faaliyet gösterdiği yerler İstanbul'da hangi ilçeler ağırlıklı ve bu örgüt üyesi bu iddianamede genel olarak kaç kişilik bir örgütten bahsediyoruz?
Hı. Hı.
Nüfuz alanları ne kadar?
Hı.
Ve bu hakim oldukları ilçelerde hangi eylemleri var? Yani esas gelir kaynakları şunlar bunlar neler?
Hı. Esas olarak Avrupa yakası. Avrupa yakasında da Esenyurt, Avcılar, Bakırköy, işte Yeni Bosna, Esenler, Bağcılar esas olarak buralarda faaliyet gösteriyorlar. Esas kalem haraç ve uyuşturucu iddianameye göre alım satım işi. Bunu yapıyorlar. Mesela o Yağmur Türkevi Bakırköy'de oranın kurşunlanması. İlk başta adamlar haraç istiyorlar ama o vermiyor. Sonra kurşunluyorlar. Yine Başakşehir'de bir fabrika sahibine yine istiyor, kurşunluyorlar haraç. Esas haraçtan dönen bir şey var ama iddianameye göre uyuşturucu ticareti de yapıyorlar. Grubun Ay Çetesi. Mesela ilginç bir şey daha var. Şimdi mesela kadınlar da çok etkin rol alıyor.
Evet.
Şimdi çünkü eski klasik mafyada şey yok. Böyle çok kadınların aktif rol oynadığı bir durum yoktur ama mesela burada kadınlar aktif. Mesela örnek vereceğim. Pınar Dalkılıç Hanım Ağa denilen kişi iddianameye göre de, daha da iddianamedeki bir ifadeye göre de Muhammed Ay'ın eski sevgilisi. Burada mesela aktif, hatta Pınar Dalkılıç'ın oğlu ve kızı da bu suç örgütünün üyesi olarak iddianamede şüpheli olarak yer alıyor. Aynı zamanda mesela bunların yine Abdurrahman Ay'ın sanık olduğu Küçükçekmece 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen bir davada, o da ilginç. Cengizhan Ulus'la Nazar Bağlamacı adında bir kadın sanık. Bunlar aynı zamanda imam nikahlılar. İmam nikahlılar ve bu kadınla, yani eş diyelim, hani imam nikahlı eşler beraber bir yerde bomba atma eylemine gidiyorlar. Yani bomba atmaya. İşte haraç istemişler, vermemişler. Abdurrahman Ay onları yönlendiriyor. Beraber gidiyorlar bomba atmaya. Hatta atamıyor bir tanesi. Kadın sinirleniyor, bir küfürlü kelime kullanıyor. Geri geliyorlar, sonra tekrardan atıyorlar.
<laughs> Burası YouTube diye küfür burada kullanma.
<laughs> Yani o, evet, küfür kullanmıyorum da. Yani sinkaflı küfür ediyor işte kadın. Böyle bir durum var. Yani kadınlar da çok ön planda burada.
Hanım, sen bunu yazmıştın bir de.
Yo, hanımı ayrı.
Evet.
Bir de bunların Küçükçekmece'de görülen bir davası var. Orada mesela Nazar Bağlamacı ve Cengiz Han Ulus, bunlar imam nikahlı eşlermiş. Beraber gidiyorlar bomba atmaya yani.
Buraya gelmişken o kısmı da anlat istersen. Sen bir haber yazdın yine hanıma kadın.
Ya hanıma işte bu hanıma da daha önce yakalanıyor uyuşturucu maddeyle. Daha sonra yine başka bir şeyden daha kasten öldürmeden bir yakalanıyor, hapiste yatıyor, sonra bırakılıyor, dava devam ediyor. Daha sonra da işte bu Eylül ayında Ay Çetesi olayından alınıyor ama tek başına kendi alınmıyor. Dediğim gibi oğlu da gözaltına alınıyor. Hatta oğlu biraz önce bahsettim ya, Bodrum'a kaçarken Casper'larla alakalı bir olaydan dolayı. Rasim Beşkaya, Hanım Ağa'nın oğlu, Hanım Ağa lakaplı Pınar Dalkılıç'ın oğlu. Sude Beşkaya kızı, yine bu suç örgütü dosyasında şüphelilerden geçen biri. Aile boyu mesela bu örgütün içerisine girmişler.
Evet.
Ve böyle geri planda duran biri de değil.
Peki iddianamede 18 yaşın altında suça sürüklenen çocuk olarak hukuken geçen isimler var mı?
Yani bir iki tane var ama çoğunluğu 18 yaş üstü. Ama işte şöyle yaşlarda dediğim yani en yaşlısı Muhammed Ay yani. Yani öyle baktığında çoğunluğu hep 2002 ve 2002 sonrası yaşlarda olan kişiler ve tabii esas olarak baktığında, sosyolojik açıdan da baktığın zaman çoğunun bir maddi durumu kötü ailelerin çocukları, bir meslek sahibi olmayanlar. Yani ilginç mesela bu Küçükçekmece'deki dosyada Cengizhan Ulus işte ifade veriyor. Ben diyor etkin pişmanlıktan da yararlanmak istiyorum diyor. Bomba atmaya giden imam nikahlı. Ben diyor cezaevinden çıktım diyor. İşte diyor, iş yok diyor. Madde bağımlısıyım diyor. İşte bu temasa geçtim bunlarla. Bunlar da bana dediler ki işte şuraya şunu yap, işte şu kadar para vereceğiz. Biraz hani eleman bulma, eleman temin etme işi de biraz mecbur da kalıyorlar bunlar. Yani çünkü artık hani toplum tarafından dışlanan, devletin bir olanak sunmadığı ya da devletle iletişimi tamamen kesilmiş Türklere baktığın zaman. Ya öyle
O mahallelerin sosyolojisi açısından
tabii yani şimdi gidip de bunlar Etiler'den bulmuyorlar yani. Hepsi bunlar gettolardan buluyorlar ve bu çocukların çoğu da aslında normal bir düzgün bir gelir kapısına ya da mesleğe sahip olmayan insanlar.
gettolar.
Yani aile açısından da ailelerin de gelir durumları çok iyi değil. Ve hani şunu da söyleyeyim. Aldıkları paralar da öyle çok yüksek paralar değil. O da ilginç. Yani eskiden hani böyle şey vardır. Kiralık katiller şunlar bunlar şu kadara yapar bilmem ne haberleri de konu oluyordu. Şimdi mesela ilginç şeyi söyleyeyim. Küçükçekmece değil bu dosyadaydı. Bakırköy'ün hazırladığı iddianamede Ay Çetesi'yle. 50 bin lira aldım diyor. İşte diyor 25 bin lirasını diyor babama verdim diyor. Aileme verdim diyor. İşte Diyarbakır'dan geliyor çocuk. İşte 10 bin liraya da diyor telefon mu ne aldım diyor. İşte bana diyor 2,5 lira diyor harçlık kaldı diyor. Yani öyle çok büyük paralara hani böyle lüks şey vardır ya, yani çok büyük lüks yaşantı içerisindeler şunlar bunlar, aslında öyle bir durum da yok. Ve firar ettikleri evlerde, rezidanslarda da çok kalıyorlar. Hani o Esenyurt'ta başkaları ismini adıyla kiralanıyor. Oralarda bir hücre evi gibi kalıyorlar. Hani böyle çatapat villalarda şunlar da bunlar ya çok o dar bir grup aslında. O hani büyük lüks araçlara binenler şey yapanlar. Ya bunlar çok öyle büyük lüks içerisinde yaşayan çocuklar değil.
Evet. Var mı eklemek istediğim bir şey? Ay grubuna özelinde atladığımız bir şey. Burası da önemli. Şunu da söyleyelim dediğim bir şey.
Ya Ay grubu ile ilgili tabii şöyle bir şey de var. Yani o kadar çok eylem var ki Şeyde de aynı şey. Daltonlar'da da aynı şey. Barış Boyun'da da ya diğer gruplarla, Casper'lar, şunlar bunlarda da. O yüzden mesela tek bir iddianamede toplanması da çok zor, biliyor musun? Anadolu'da başka bir, yani Anadolu yakasında başka bir eylem yapıyorlar. Ne bileyim bunlar Adana'da da faaliyet içerisindeler. Adana'da belki başka şeyler var. Yani çok aslında yayılmış bir yapı. Yani sadece bu Ay grubu için söylemiyorum. Genel bütün yeni nesil çeteler için söylüyorum. O yüzden hani bu sadece Bakırköy iddianamesiyle bitecek bir şey de değil, onu da söyleyeyim. Yani dosyasıyla bitecek bir şey de değil. Dediğim gibi Küçükçekmece'de de var. Anadolu'da da başka bir durum var. Ve ilginç başka bir şey daha söyleyeceğim. Bununla ilgili şimdi aklıma geldi. Ya ifadelerden gördüğüm kadarıyla şimdi bunların bir kısmı cezaevinde yatan tipler açık cezaevine geçiyorlar. Biliyorsun açık cezaevinde de belli süreler dışarı çıkma durumu var. Bunların bir kısmı cezaevinden çıkıyor ve firar ediyorlar. Gelmiyorlar. Ya öyle birçoğunun firar meselesinde neden de bu.
İlginç. Yani bir de şöyle bir şey var. Çok rahat Avrupa'ya gidebiliyorlar. Yani artık Türkiye'deki yeni nesil çeteler Avrupa'da da faaliyet gösterir oldular.
Evet.
Yani geçen gün bir arkadaşla konuşurken Fransa'nın güney sahillerinde Daltonların çok hakim olduğunu falan söyledi yani.
Doğru çünkü ya şöyle bir durum da var. Şimdi hani Türkiye'de şey vardır ya, eskiden 1950'lerde ucuz asker muamelesi yapıyorlardı Türkiye, yani asker bakma şey yani oraya Kore'ye falan gönderme meselelerinde. Hatta Amerikan Dışişleri Bakanı mıydı? Kim demişti? 1 dolarlık falan diye, hatta Nazım Hikmet de şiir yazmıştı. Ya şimdi oradaki suç örgütlerinin de elemana ihtiyacı var.
Evet.
Ya biraz hani illa bunlar gidiyorlar oralara hakim oluyorlar falan tarzı değil. Oradaki suç örgütlerini kullanmak için elemana ihtiyacı var. Daha çok da bunları kullanıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Barış Boyun şu anda İtalya'da tutuklu. Konuştuğumuz çetenin lideri pozisyonundaki Halil Ay Fransa'da öldürüldü.
Evet.
Bu gibi birçok Avrupa faaliyetleri de var. Ve aynı zamanda şunu da söylemek gerekiyor sanırım. Barış Boyun'un, özellikle Barış Boyun'un uluslararası çetelerle de bağlantısı var.
Tabii.
Yani o açıdan hem onlardan iş alma hem taşere etme açısından Barış Boyun biraz daha farklı bir pozisyona geçiyor. Yani kartelleşme denilemez belki ama Barış Boyun'u bu özelliği birçok yeni nesil mafyadan ve klasik mafyadan ayıran bir iş. Yani ihale usulü iş alıp başka bir çeteye taşere edip bir suikast gerçekleştirebiliyor.
Tabii.
Buna yönelik bir hareket kabiliyeti var. Evet, var mı Masum eklemek istediğin şey?
Canına sağlık.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim Masum. Evet, bugün Halil Ay grubunu, Öldürülen Halil Ay'ı, Ay grubuyla ilgili hazırlanan iddianameyi konuştuk. Sonraki yayınlarımızda hem yeni nesil çetelere dair hem Türkiye'deki yeraltı dünyasına dair yayınlar hazırlamaya devam edeceğiz. Yayınımızı kapatmadan önce kısa bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak ve yayınlarımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak, videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.